Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin iki yüz altmışıncı bölümünde üç dört beş Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir dikdörtgen sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. A B C D dikdörtgen B C eşittir dört birim, D köşesindeki karenin K köşesinden harekete başlayan bir hareketlinin K L artı L C yolunu en az on birim giderek aldığı biliniyor. Alan A B C D kırk birim kare olduğuna göre D köşesindeki karenin alanı kaç birim karedir diye soruyor. Yani bize sarı küçük karenin alanını sormuş. E bir kere burada K L ile C L'nin en, en kısa en az olduğu mesafeyi on olarak verdiğine göre, yani e, bu gördüğünüz çizgilerin en az olması için bunu doğrusal yapmaya çalışıyoruz genelde. E, doğrusal yapmak için de şöyle yapacağız. Buradaki K L'yi A B'ye göre simetriğini alıyoruz ve buradaki ifadeyi doğrusal olduğunu düşüneceğiz. Yani şöyle düşünelim. Bakın şöyle geliyorum. Bunun simetriğini alacağız birazdan. Şöyle geldim ve ben bunu şurada gördüğünüz gibi K noktasının A B'ye göre simetriğini aldığımda K noktasını şuraya taşımış oldum aslında, şu noktaya. Oraya da örneğin K üssü diyelim. Bu K üssü uzunluğuyla da örneğin ben C'yi birleştirirsem e, burada kestiği nokta aslında L burada hareketli bir nokta olmuş oluyor. L aslında burada bir yerde, bu yaklaşık olarak buralarda bir yerde olmuş oluyor. Dolayısıyla e, bize gördüğünüz gibi K L ile L C'nin toplamını sormuştu. Aslında K L burası olmuş oluyor. L C de gördüğünüz gibi burası. E, dolayısıyla K L ile L C'nin toplamını artık ben doğrusal yapmış oldum. E, K L gördüğünüz gibi burada K üssü L'ye eşit olmuş oluyor. L C de burası olduğuna göre dolayısıyla bize sorulan, yani bize verilen aslında K L ile L C'nin toplamı en kısa mesafesi doğrusal bir şekilde buraya eşit olmuş oluyor. O zaman orayı da on olarak verdiği için bu onu bir yazalım. E daha sonra küçük karenin kenarını bize lazım. O yüzden oraya x diyorum. Bilmiyorum. Küçük karenin kenarı x olmuş olsun. Ve burada dikkat ederseniz alan A B C'de, yani dikdörtgen alanı kırk verildiği için kırkı dörde bölersem kısa kenar dört olduğu için uzun kenarın on olduğunu anlıyorum. Uzun kenar on olduğuna göre buraya gördüğünüz gibi on eksi x kalmış oluyor. E daha sonra burası B C uzunluğu dört olduğuna göre gördüğünüz gibi şuradaki uzunluğa da dört eksi x kalır. Simetriğini aldığımız için burada gördüğünüz gibi buradaki ifade de yine dört eksi x olmuş oluyor. E ondan sonra en son durumda şuradaki oluşan şu büyük dik üçgene bakıyorsunuz. Onun kenarlarını yan tarafa tekrar yazacağım daha rahat görünmesi adına. Şöyle olduğunu düşünelim. Gördüğünüz gibi şuradaki uzunluğumuz on eksi x, on eksi x. Şuraya k diyelim yine, burası C noktasıydı. E, K üssüydü hatta. E, K üssü ile C arasındaki mesafenin on olduğunu bulmuştuk. Daha sonra burası gördüğünüz gibi sekiz eksi iki x, iki x de burada var. Toplamda gördüğünüz gibi sekiz eksi x gelmiş oluyor. Yani şu ifadede sekiz eksi x olmuş oluyor. E buradan sonra biz bu dik üçgende Pisagor yaparak x'i bulabiliriz ama zaten hipotenüsü on olan bir tane özel üçgen var. O da altı sekiz on deneriz. Olmazsa Pisagor yaparız. E, dolayısıyla x yerine iki verdiğinizde gördüğünüz gibi sağlıyor. Yani Ee, burada x yerine iki verdiğinizde tabi şekil biraz benzemedi ama gördüğünüz gibi burası sekiz birim olmuş oluyor. Şurası da x yerine iki verdiğinizde altı birim oluyor. Yani x gördüğünüz gibi iki verdiğinizde sağladığı için x eşittir iki olmuş oluyor. Yani karenin kenarı ikidir. E, karenin alanını sorduğuna göre ikinin karesinden küçük karenin alanı dört birim kare olmuş olur. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.